Çok güzel değil mi?
Ha evet. Manzara güzel, köprü falan.
Aslında onu demek istememiştim. Seninle burada baş başa olmak çok güzel Ahmet.
Ha. <clears throat> Evet, güzel. Lan bu kız niye bana öyle manitasına bakar gibi bakıyor? Ne buluyor ki bende? Kendi halimde bir din hocasıyım ben. Ne tuhaf bir kız bu böyle. Kız kardeşim falan dedi. Sonra vazgeçti. Ziya Hoca dedi. Ondan da vazgeçti. Şuna bak ya, resmen aşık aşık bakıyor bana. Allah Allah. Yok lan. Benim kafam fena takıldı. Acaba benim bir kız kardeşim mi var sahiden? Sorsam hafızamın gidik olduğunu anlayacak. Resetlenmiş bir adamla da hayatta takılmaz ki bu kız.
Hocam, dikkat et kendine.
Siz de dikkat edin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler.
Vallahi tuhaf kız muhaf kız diyoruz ama tatlı kız yani. Tatlı tatlı. Çok tatlı. Farklı bile. Ama hafızamı kaybettiğim falan anlarsa vallahi yüzüme de bakmaz yani. Çaktırmayalım. Alıştık da yani kıza. Şaka maka alıştık da kıza yani. Ah. Ulan yok mu benim kimim kimsem ya? Bu ne biçim bir hayat? Kimim oğlum ben? Kimim ben ya? Ben kimim? Allah Allah. Uf, neyse hadi boş ver. Of of kafayı yıka yat aşağı.